Yılmaz Erdoğan kimdir? Yılmaz Erdoğan, bin dokuz yüz altmış yedi doğumlu oyuncu, senarist. Erdoğan, Olacak O Kadar, Umut Taksi gibi ilgi gören dizilerin senaristliğinin yanı sıra en çok izlenen Türk filmi olma özelliğine sahip olan, Vizontele'nin de senaristi ve yönetmeni, aynı zamanda da oyuncu kadrosunun bir üyesi. Önemli yapımların altında imzası olan Erdoğan, bugüne kadar birçok ödül aldı. Yılmaz Erdoğan, dört Kasım bin dokuz yüz altmış sekiz'de Hakkari'de doğdu. Çocukluğu Ankara Aydınlıkevler'de geçti. Deniz Erdoğan ve Mustafa Erdoğan isimli iki kardeşi vardır. İlkokulu ve ortaokuludan sonra liseyi Ankara Aydınlıkevler Lisesi'nde okudu. bin dokuz yüz seksen yedi yılında İstanbul Teknik Üniversitesi İnşaat Fakültesini kazandı ancak lisans öğrenimini yarıda bırakıp Ferhan Şensoy'un “Nöbetçi Tiyatro” kadrosuna katılmayı